Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Evet, bugün premium sandığımız geldi. Açılışı yapacağız. Şöyle bir bakalım çıkartabilecek miyiz? Yani garantiden çıkartırız zaten de. Hani garantiden önce çıkartabilecek miyiz? Ona bakacağız. Premium sandık incelemesinde yapacağız arkadaşlar. Siz neler çıkarttınız? Ne kadar premium sandık harcadınız? Kaç tane e, materyal çıkarttınız? Yorumlara yazarsınız. Bu arada arkadaşlar videomuza geçmeden önce hemen bu haftaki videolarımız bu şekilde. Bu bedava U C ile alakalı son bir duyuru vardı gençler. Ona dikkat edin. Elinizdeki e, parçaları kullanamayabilirsiniz. Dün atmıştım, izlemediyseniz ona bakabilirsiniz. Ve yeni bir etkinliğimiz geliyor. Destansı amblem parçacı olsun. Ve boksör setini daha hızlı nasıl alırsınız onunla alakalı videolar mevcut. Şimdi abi hemen geçişimizi yapacağız. Tabi hemen şöyle bir e, ekrana vereyim. İki hesapta da ben varım. Şimdi yan hesaptaki e, hesap bizim İslam'ın hesabı. Bu arada arkadaşlar hesabı şöyle şeyini bir göstereyim. Normalde dedektif binbaşı ve şu an sıralama, sezon sıralamasında da birinci sırada arkadaşlar. Baya aslında önemli bir hesap diyebiliriz. Toplamda da altı bin dört yüz otuz üç kişiyi de banlamış. Şimdi abi hemen şöyle bir sandıklar kısmına geçelim buradan. <clears throat> Yeni premium sandık setimiz bu şekilde, ekranda gördüğünüz gibi kafası falan var. Setin silahı bu. Kaskı iki seviyesi, bir seviyesi, molotofu var. M on altı A dördü biliyorsunuz zaten. Şöyle bir laboratuvar kısmından da görürsek şafağın nabzı, toplamda yedi seviye bir silah. Yani hedefimiz bir tane hiç olmazsa ekstra çıkartabilmek. Ee, ekstradan paraşüt var. Farklı setler gelmiş alt kısımda. Belki bunlar zaten çoğunuzda vardır diye düşünüyorum. Bu şekilde. Şimdi ne yapacağız abi? Hemen başlayalım açmaya. Toplamda yüz yirmi sandık açacağız arkadaşlar. Şöyle bir tıklayalım bakalım. Geçi kaldırmak istiyorum. Daha heyecanlı olsun. Kapat. Başla abi. Şimdi on tane açtık, çıkmadı. Evet, yine çıkmadı. Devam edelim. Genelde ben şanssızım böyle konularda ama belli olmaz. Belki çıkartır. Ah be.
Abi hiç bana mısın demiyor, böyle lık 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 açılıp gidiyor. Anasını. Bir an dedim ne oluyoruz? Molotof aldık. Toplamda ne kadar açtık? elli sandık açtık abi. Devam edelim. Dur abi, arada bir tane şey açalım. Şöyle yapalım. Umme'ye girelim. Şöyle günün ilkinden bir tane vuralım bakalım. Evet, çok güzel. <laughs> Acayip şanslıyım abi. altmış tane açtık elimizde. Şimdi altmış tane daha açacağız. Umarım yani garantiden önce bir tane çıkar. Ayda ulan. Versene abi şimdi, hani destansı bir silah değil. Normal şartlarda vermesi lazım bence yani. Niye bu kadar uğraştırıyorsun ki, değil mi yani? Devam edelim abi. Yok lan. Harbi var ya. Yani garantide vermek için şu an oyun her şeyi yapıyor. Şurası ne? Aa dur şuradan açalım, belki çıkartırız. Evet çıkarttık. Silahın eklentisini çıkarttık. Silahı çıkartamıyoruz. Devam edelim abi. Ulan. Yani alt parçalardan veriyor. Seti meti vermiyor yani. Yok işte bombası, molotofu, yok şeyi falan filan. Kaskı. Yavaş yavaş yani. Son otuz. Yani aslında son yirmi diyebiliriz. Çünkü otuzuncu da zaten çıkacak. Bir şey olmayacak. Abi versene, niye vermiyorsun? <laughs> Şunu da açalım. Şimdi buradan aldığımız başka bir şey vardı ama şöyle basalım bakalım. Abi skobunu verip duruyor ya. Geri çık, tekrar gir.
Basalım abi. Yok abi. Bari garantide iki tane ver. <laughs> Evet, son on sandığa geldik. yüz yirminci sandığımız. Zaten çıkartacağız şu an. Ama şey yapar mı bilmiyorum. Yok abi ya. Tamamen garantiden verdi ya. Yani sonuna kadar yüz yirmincisinde yüz on dokuza kadar dedi sana zırnık koklatmam, yüz yirmide veririm dedi. Neyse. Silahımızı aldık arkadaşlar. Bizim buradaki hedefimiz şeydi aslında, dediğim gibi belki birkaç tane çıkartırsak ya da bir tane bile fazla çıkarsak oradan materyal kasmaktı. Ama olmadı. Neyse, silahımız zaten elimizde yoktu arkadaşlar ama bunu da almış olduk. Siz silahı çıkarttınız mı? Yani garantiden önce çıkarttınız mı? Yorumlara yazın. Kaç kere çıkarttınız veyahut da ya da çıkartmadınız mı? Şanslı mıydınız, şanssız mıydınız? Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda ne yaptık abi? Premium sandığın ufaktan bir incelemesini yaptık. yüz yirmi tane premium sandığımızı açtık. Garantiden de silahımızı aldık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.